Troya kazılarının tarihini, hikayesini anlatan, köyde kullanılmayan eski bir evin düzenlenmesiyle oluşturulan arkeoloji evindeyiz. Troya, arkeolojinin bilime dönüştüğü yer olarak kabul ediliyor. Heinrich Schliemann, Troya'daki kazılarına başladığı 1870-1871 yıllarında işte bu gördüğümüz temsili eve benzeyen bir yerde konaklamış. Hadi gelin evin içinde neler var bir göz atalım. İç mekanda Heinrich Schliemann'ın Troya'yı nasıl tahrip ettiği, Priamos hazinelerinin yurt dışına kaçırılma serüveni ve Osmanlı Devleti'nin eserleri geri almak için verdiği mücadele Osmanlı arşiv belgeleriyle desteklenerek anlatılmış. Arkeolojinin nasıl bir bilim dalı haline geldiği Troya'daki önemli arkeolojik keşifler üzerinden yansıtılmış. Örneğin 1890'larda bölgedeki kazıları sürdüren mimar Wilhelm Dörpfeld, arkeolojik kazılarda koordinat sistemi ve fotoğraflama yöntemini ilk kez Troya'da uygulamış. Ardından 1930'larda Carl Blegen dönemin tüm teknolojik imkanlarını kazılarda uygulamış ve ilk kez arkeolojik bir kazıyı filmle belgelemiş. Daha yakın tarihte ise 1980'lerden sonra Almanya'nın Tübingen Üniversitesi'nde görev yapan Manfred Osman Korfmann yaptığı arkeolojik keşifleriyle Troya'nın Dünya Kültür Mirası listesine girmesini sağlamış. Bugünkü turumuz esnasında gezerken gördüğümüz pek çok tarihi yapı ve anıt da arkeoloji ve tarih bilimlerinin disiplinler arası çalışmaları sonucu korunup yenilenmiş ya da tarihin sessiz anlatıcıları, anımsatıcıları olarak sıfırdan hazırlanmış. Evet, dilerseniz gelin artık arkeoloji evinden ayrılıp Çıplak Köyü'ndeki son durağımıza, Peyan Mezarlığı'na gidelim. Mezarlık köyün 200 metre kadar kuzeyinde kalıyor.